Dostlarım kardeşim, bugün yepyeni P U B G Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün yeni cihazımızdayız. Yeni modumuzdayız. Cidden yeni cihazımız ekranda gördüğünüz şekilde Poco X üç Pro ve başlıkta gördüğünüz şekilde. Zaten Poco X üç Pro almayı düşünüyordum. Hani e, bunu bir sene önce falan da düşünüyordum ama Redmi Note on S'i acil almam gerekiyordu ve Redmi Note on S almıştım o zaman. Poco X üç Pro kardeşimiz sayesinde güzel bir şekilde bundan sonra çok daha kaliteli, hani kalite olarak ve daha rahat oynama açısından çok daha güzel olacak Poco X üç Pro bizlere. Çok daha fazla işimize yarayacak. Çünkü Note on S ile kılıf taktığım için hani ısıtıyordu telefonu ve şu an bunda kılıf var ama çok fazla ısıtmıyor ve daha rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Yani bizden izleyeceğiniz o orijinal challenge'larımız güzel bir şekilde sürekli biz challenge videoları atmaya çalışıyorduk bildiğiniz gibi. Challenge videoları ve onun dışında diğer videolarımız çok daha rahat ve çok daha kaliteli gelecek bundan sonra arkadaşlar. Cidden hani daha iyisi için her zaman uğraşıyoruz ve uğraşmaya da devam edeceğiz.
Helal lan sana.
Dostlarım şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri hala tümü yapmadıysanız tüm olarak açmayı unutmayın. Ekranda zaten gösteriyorumdur. Halledeceğiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Yeni modumuzdayız. Yine yalnızız her zamanki gibi ama halledeceğiz moruk. T-Rex üç dakika sonra ortaya çıkacak falan diyor. Ben bu modu şu an ilk defa oynuyorum. Hani hiç girmedim. İlk defa Poco X üç Pro'muzla giriyoruz bakalım. Halledeceğiz. Kanka bana şurada hemen bir silah ver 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 ver. Ver, ver, ver. Ya bak ona bakayım diyor, o vurdu ya. Ben böyle işin anasını avradını.
Böyle vaziyetin içine sokun.
Şu an ekranda görüyorsunuz, bakın yan tarafa gidin bakın, tek Türk benimdir. Bak herkes Arap, görüyor musunuz? Ve M S'im elli altı altmış arası falan. Şu an full Arap sunucusuna atıyor oyun beni. Nedenini bilmiyorum. Ben yine aynı yere gideceğim bu arada. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Sürekli Arap sunucusuna atıyor ve şu an Arapların içinde oynamaya çalışıyorum. Harbiden halledeceğiz. Bak birini çektim güzel bir şekilde bak. Oğlum var ya, uzaktan uzaktan halledeceğim sizi. Oğlum gördü mü lan beni adamlar? Kanka sen beni ne ara gördün, ben anlamadım ki.
Ben anlamadım.
Oğlum dur, sen benden sene ejder danazor dur. Sakin ol oğlum, sakin ol oğlum, sakin ol oğlum.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Oğlum ora fena karıştı, bir dakika.
Şunu çektim abi. Burada birileri daha var ya bu arada. Bitmedi. Ben buranın bittiğini düşünmüyorum. Bir dakika abi, sakin oynayalım. Daha doğma hakkımız yok bizim. Çünkü zaten tek başımızayız. Hani T-Rex'in bize çok bir faydası olacağını düşünmüyorum. Ya olur da hani daha hızlı hareket edebilelim diye ben şu an bu aracı aldım. Zaten bunun üstünü açıp kapatabiliyoruz. Hani oynamışsınızdır, görmüşsünüzdür. Güncelleme geleli iki üç gün oluyor da ben biraz geç atıyorum videoyu. Çünkü hani bir türlü oynama fırsatım olmadı. Biz kaç gündür güncelleme videoları giriyorduk. Yani bugüne ve Poco X üç Pro'yu alıp yani bugün oynamak kısmet oldu diyeyim. Moruk cihaz yemin ederim akıyor. Yani gerçekten Allah hepinize inşallah bu cihazdan daha iyi cihazı nasip eder. Özellikle hani kötü cihazdan oynayan kardeşlerim, düşük F P S'ten oynayan kardeşlerim. Çünkü biz yaşadık abi, biliyoruz neyin ne olduğunu. İnşallah size de bir gün yani en yakın zamanda yani hayırlısıyla güzel bir cihaz nasip olur diyorum. Hızlı bir şekilde diğer yerlere gidiyorum ben. Oralarda görüşürüz.
Görüşürüz bebeğim.
Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam, aleykümselam.
Gel onun lootunu yap. Gel lan lan. Gel lan, yabancı değil. He. Arap sunucusunda Araplara basış ki. Vallahi bak M S de çıkıyor bunlar yüzünden. Oğlum Poco X üç bak, rahat cihazdan oynamayı o kadar çok özlemişim ki. Hani ben iPhone altıda da böyle oynuyordum ama hani iPhone altı on beş F P S oyunu oyna o, a,
Ne koyayım şu lafı söyle.
bir konuşamadım. iPhone altı on beş F P S olduğu için bu kadar rahat oynatmıyordu tabi. Hani elim falan cihaza oturuyordu abi. Redmi Note on S'de oturmuyordu hiç. Ve şu an tekrardan Poco X üç Pro'da elimiz oturuyor cihaza ve hala birileri var orada. Yani rahat oynayabiliyorum arkadaşlar. Cidden rahat oynamak çok daha farklı bir dava kardeşim. Halledeceğiz, sıkıntı yok. Ne? Lan nasıl vuramadım ben bunu? Şaka mı yapıyorsun oyun sen bana? Abi harbiden yemin ediyorum şunun canına bak ya. Yürümeyi bilmiyor. Bak bu ebeni M S yüzünden vurdu abi. Bak ister inanın bana ister inanmayın. Şu an Arap sunucusunda olduğum için hani benim M S'im çıktığı için vuramadım. Bak harbiden ben anlamıyorum abi. sekiz kill vardı. Hani devam ettirebilsek güzel oyundu ya. Neyse. Dostlar bu sesi şu an montajda ekliyorum. Ee, Poco X üç Pro'da şöyle bir olayımız var kardeşim. Rahatça çok güzel bir şekilde oynayabiliyoruz.
First point for the red team.
Bunda yalan yok. Ama sürekli beni Arap sunucusuna attığı için dün akşam, o yüzden bu videoyu zaten sabah montajlıyorum. Dün akşam sürekli Arap sunucusuna attığı için bir türlü oyun çıkaramadım. O yüzden ben de bir V S videosu atma kararı aldım. Hani e, bu gameplay'i izlediğiniz bir on dakikalık da bir V S videosu izleyeceksiniz kardeşim. Cidden Poco X üç Pro'da nasıl oynuyoruz falan bunu da görmüş olursunuz. Bu arada cihaza yeni başladığım için yeni ilk defa yani bu V S benim ilk V S'imdi. Genel sohbetten klasik hani bilmediğim biriyle V S attım her zamanki yaptığımız gibi.
Burada göreceğiz nasıl oynadığımızı kardeşim güzel bir şekilde. Adam da bayağı bir kapalı oynuyor. Sinirimi bozdu. Bir de cihaz yeni olduğu için çok iyi oynayamamış olabilirim ama yine elimden geldiğince oynadım. Yarından itibaren çok orijinal, kaliteli, güzel bir şekilde gameplay artı challenge videolarımız gelecek. Merak etmeyin diyorum. Sizlere bu V S ile baş başa bırakıyorum. Rakibi nasıl ezişimi izleyin abi bak. Birazdan bunu halledeceğim ben. Siz izleyin.
Reloading! Cover me! Nice shot! Reloading! Clear! Cover me! Reloading! Expired! Cover me! Reloading!
Dead! Reloading! Cover me! Nice shot! Reloading! Cover me! Half of the match is over, and the red team is in the lead. Killed! Reloading! Cover me! Killing spree for the blue team!
Okay, my timing is critical. They know my rhyming is pivotal. Homie, the dash. Needed a ritual. You bet my cash is long. I hit the gas, I'm on my way. I've been stuck in my zone. I'm gonna blast them all. Sliding always. Shining that hate. All of y'all wanted to praise. Stuck in a phase. Light it and turn it ablaze. Yeah, homie, you don't wanna race. Nah, better to stick to your place. Yeah, want it all, I gotta taste. Yeah, push on the pedal, now I gotta skate. Yeah, all I ever known. Put me on this throne. Pinnacle. Push my buttons and that motherfucker go. What you know, what you, what you own.
Reloading!
Push it and I zone. Sonic booms, fill the room. Running till the tomb with my goons. Smell the fume. With the crew, when we coming through. Y'all know see no for your ass, turn to ash, burning rubber now.
Cover me!
Push the gas like.
I do the dash, on my way to the bag, boy, you know I push the gas.
Killed! Reloading! Nice shot! Cover me! No mercy! Reloading! Expired! Cover me! Target down! Reloading!
Blue team victory!
Cover me!